Haydi, bira Affedersiniz... ...Ben, benim amca oğlu Nuri'yi arıyorum. Bu haim oturuyormuş. Elma mafiş türküş, el cezayir, cezayir, yallah, yallah! Allah Allah!... Ben Kur'an kursuna mı geldim, nedir? Heh. Benim amca nerede bacı? Esiste Trelos, renkler o Türkika, egoyum Elenika. Sen elini yıkalı! Bu da Yunanlı çıktı. <laughs> burada herkes başka dilden konuşuyor. Birleşmiş Milletler mi burası ya? Heh, bak, ben var aramak amca Nerede yapıyor oturmak? Amca doğru düz ben Türk'üm. Ha, hele şükür bir Türk'e rastladım. Nuri burada mı oturuyor? Tabii be. Sahi mi? Beni tanımadın mı lan? Şaban amcan! Şaban amca hoş geldin! Baba, baba bak Şaban amca geldi! Vay Şaban! Hoş, geldin, hoş bulduk hoş emmi Hoş oğlum. geldin, hoş geldin hoş Şaban bulduk. abi! Hoş geldin oğlum! Hoş bulduk! Ya bu haimde hep gavurlar mı oturuyor? Yo. Yan odada Türk komşular da var. Gel tanıştırayım seni. Olur! Ali, Türkiye'den misafir geldi! Hoş geldin hemşerim. Hoş bulduk. Gene o kız. Ya bu kız beni takip ediyor. Yani turist pasaportuyla geldik diye iş bulamayacak mıyız Almanya'da? Vallahi şaban çok zor. Sonra oturma iznin de yok. Bak ben hemen yarın işe başlıyorum. Çalışma iznim var. Ah. <laughs> Ben de senin gibi saçı uzun olsam, hemen iş bulurdum. Öyle mi? Pek sanma He! Evet. Dur Bahar, Şaban'ı ilk günden üzme. Şaban kardeş, sen gene de metro inşaatına bir ver. Orada Türkler çalışıyor, bakarsın bir şey çıkar. Ha, Et iyi akıl ettin. Ben sana adresi yazıp veririm. Sağ ol arkadaş! Göreceksin bak, yarın akşam eve iş bulmuş olarak döneceğim. <gülüyor> İnşallah! <gülüyor> Yeah. <laughs>